Her ne kadar kullanım alanı olmasa da Flowey'i bir de şu gördüğünüz bakımsız aynada denemek istiyorum. Bakalım ne olacak? Hidrofobi olacak mı, olmayacak mı? Suyla tanıştıktan sonra yüzeyden silinip gidecek mi, gitmeyecek mi bir görelim bakalım. Bir tur daha sürelim bakalım. Bu sefer oldu gibi. Her ne kadar dramatik bir değişim gibi gözükse de bakalım suya karşı ne reaksiyon gösterecek. Maalesef hiçbir hidrofobi, hatta hidrofili de gözükmüyor. Bir kurulayalım bakalım ne olacak. Sanki halen orada duruyor ama tam kurumamış da olabilir. O yüzden de böyle sanki halen oradaymış gibi de gözüküyor olabilir. O yüzden biraz daha bekleyelim bakalım tam kuruma anında ne olacak.
Kurumuş gibi gözüküyor ama zannedersem kurudu. Son bir kez daha böyle bir bezle geçeyim. Evet. Bezde herhangi bir ıslaklık söz konusu olmadığına göre kurudu. Durum bu. Dış plastikler için zaten önerilmiyor. İç plastikler için önerilen bir ürün ama ben yine de denemek istedim ve sonuç bu.